Hacı Yusuf Kemal Erimez. Ömrünü eğitim ve hayır işlerine adayan Hacı Yusuf Kemal Erimez bir ufuk insandı. Milli ve manevi değerlerin yanında ahlaki duyarlılıkları da kendine rehber edinen, hoşgörüye, gelişime, pozitif bilimlere, teknolojiye ve yeni düşüncelere açık bir altın neslin yetişmesi için varlığını ortaya koyan bir okul insandı. Ömrü boyunca bu duygularla koşturdu ve çok sayıda eğitim müessesesinin açılmasına vesile oldu. Sevenleri tarafından Hacı Ata olarak yad edilen Hacı Kemal Erimez, 22 Nisan 1926'da Samsun'un Havza kazasında dünyaya geldi. Ama hayatının büyük bir bölümünü Aydın ve İzmir havalisinde geçirdi. Babası Osmanlı döneminde Beyrut'ta jandarma komutanlığı yapmış ve görevi sırasında buranın asil ailelerinden birinin kızı olan Suphiye Hanım'la evlenmişti. Suphiye Hanım, fasih Arapça konuşan, derin İslami bilgilere sahip bir Osmanlı kadınıydı. İşte böyle bir hanımefendinin oğlu da kendisini hayır ve hasenata adayan, alimlere karşı büyük saygı ve sevgi besleyen bir insan olmuştu. Zengindi, 7 sülalesine yetecek zeytinlikleri, mülkleri, hatta bir de elmas madeni vardı. Ama maddi imkanlarını hayır işlerine adayacak kadar da cömert bir insandı. Hacı Kemal Erimez, mütevazi olmanın yanında hayatı boyunca bir İstanbul beyefendisinin özelliklerini hep üzerinde taşıdı. Sosyal yönü itibariyle çok açık bir insandı. Gençlik yıllarında Ege havalisinde deve güreşleri ve mehter gösterileri tertip etmişti. Siyasetin nabzını elinde tutan insanlarla yakınlığı bulunan bu zat, 1950'li yıllarda ezanın yeniden aslına uygun olarak okunması yolundaki gayretlerinden dolayı dine hizmet düşüncesiyle bir dönem sağ partileri destekledi. Ancak seçilme arzusuyla siyasete hiç bulaşmadı ve bu noktada kendisine sunulan cazip teklifleri daima geri çevirdi. Hele kılavuzunu en yakın dava arkadaşını bulduktan sonra bütün mesaisini ve maddi imkanlarını eğitim ve hayır işleri adına kullanmaya başladı. Onun dikkat çeken hususiyetlerinden biri de eğitim ve hizmet adına dile getirilen tavsiyeleri "bunlar bana söyleniyor, hemen yerine getirmem lazım" diyerek bizzat üzerine alması ve bir yerde emir telakki etmesiydi. Bu husustaki işaretleri, hatta imaları dahi emir telakki ediyor, maddi ve manevi gücünü zorlayarak bunları yerine getirmeye çalışıyordu.
Hiç tereddüt etmeden dükkanlarını ve hatta evini bile satmış, ciddi bir aşk ve şevk içerisinde talebelere burs verme, okullar açma gayreti içine girmişti. Şahsi gayretlerinin yanında başkalarının da kapısını hiç çekinmeden çalıyordu. Hakikaten o gerçek bir dava adamıydı. Hizmet ederken hiçbir surette nefsine pay çıkarmayan ve kendini sıfırlayan bir insandı. Eğitim hizmetlerinde varlığını ortaya koyarken beklentisizdi. Allah'ın rızasını kazanmaktan başka bir gayesi yoktu. Vefalı ve civanmert bir insan olan Hacı Kemal Erimez, çeşitli sahalarda yapılan hizmetlerde hep ilklere imza attı. Eğitim hizmetlerinin müesseseleşmesi adına 70'li yıllardan itibaren Anadolu'yu adım adım dolaştı. Yurt içi ve yurt dışındaki açılımlarda ipi hep önde göğüsleyen kahramanlardan biri oldu. Ömrünün sonlarında Orta Asya'daki hizmetleriyle şahikaya ulaştı. 70 küsür yaşlarında ömrünün son günlerini Tacikistan'da ağır şeker hastalığı altında geçirdi. Bu münasebetle denebilir ki bir irfan abidesi olan bu zatın çok kimseye hakkı geçti. Hali vakti yerinde olmasına rağmen dünya malında gözü olmadı. Mütevazı bir hayat yaşadı. Başında rehber kabul ettiği insanın, "Hacı Kemal, senle benim evimiz olmaması lazım. Dünyaya çalışıyoruz hissini etrafa uyarmayalım. Gel bir kulübeciğimiz olmadan yaşayalım bu dünyada. Bu hayırlı işleri dünyalık menfaatler için yapmadığımıza, Allah'ın rızasını aradığımıza halimiz şahit olsun" sözüne samimiyetle sadık kaldı ve hayatında tatbik etti. Bu vefakar ve cömert insan yıllarca kiralık bir evde veya bir okulun mütevazı odasında yatıp kalktı ve dünya namına arkada bir şey bırakmadan gitti. Tam anlamıyla önden giden bir atlı oldu.
Allahu Ekber.
13 Mart 1997 tarihinde bu fani dünyadan göçüp Dar-ı Beka'ya irtihal eden Hacı Kemal Erimez inşallah şehadet makamına ulaştı.